Geçtik. Doğru. Sefa bana batarya versene. Bak bakın dolu batarya var mı orada? Şuraya kadar geldik. Hadi abi devam. Dikkatli gelin. Yine bir dakika.
Ha, bir tane daha var burada. Anam. Bura bayağı derin ha. Hadi geçin bakalım. Bura daha derin.
Oğlum okyanus var ya lan burada.
Ha?
Okyanus var ya burada. Oha.
Allah. Bir şey söyleyeyim mi? Bura çok derin ha. Adam burada gömüldü.
Biraz belden aşağı oldu ama. <laughs> Yavaş.
Tamam, bir şey yok ya Samet.
Var var abi, derin derin. Afrika düşebilir.
Ya derin de bir cacık yok. Engin ayağının biri yerde olsun. Sol ayağın yerde olsun. Ayağını iyice koy şuraya koy. Gel ver gazı, ver gazı, ver gazı.
<laughs> Adam çekerek kalkıyor.
<laughs> Başladı gene gelmeye bak. Bak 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 gel. <laughs>
Kaldı kaldı. Kaldı.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen?
Buradan böyle. Böyle. Gel böyle. Böyle gel. Gel böyle gel. Hop tamam.
Nereye gidiyor?
Devam et, devam et, devam et. Tamam. Bekle lan. Otur, otur, otur. Ver gazı. Benim hizama gel. Benim hizama gel. Sola gel. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Oğlum motor niye görünmedi lan? En iyi o çıktı ya.
890 be.
Botlarım ıslandı amına.
Sen çekiyor musun kamera? Tamam.
Beni kılavuz gibi burada.
Yavaş, dikkatli gel. Yavaş gel lan.
Sefa burada çıkacak.
Yavaş yavaş oğlum yavaş.
Yavrum benim be. Yavrum benim be. Devam et, devam et, devam et.
Of be.
Hadi gel. Ayaklarını kaldırma. Yavrum benim be.
Gel.
Benim hizama, bu tarafa gel, gel, gel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Geçme.
Vallahi kıyılara vuruyorsunlar.
Bana rahat yeter ya. Helal olsun.
Engin abi su geçiriyormuş Engin abi. Vallahi mı? Ben şu an ıslandım, ayaklar ıslak. Rakım düştü. Rakım düştü. Faruk düştü. Ne bileyim abi.
Sen niye oraya gittin ki?
Faruk alalım mı? Oğlum çıkarım buradan ya.
Ne oldu lan?
Alalım mı? Düştü ya.
Burada ne işin var?
He?
Buraya niye girdin?
Şuradan sektirdi, buraya çıkarttık şeyden.
Abi arkaya geçme. Faruk önden çek. Önden çek. Bekle. Direksiyonu düzelt, direksiyonu düzelt. Ha. Gel. Var mı şey, yavaş mı düşsün?
Yavaş düştü ya.
Dikkat et.
Eyvallah.
Tamam hadi. Herkes hiroculara bak. Bak herkes dönüyor oldu yerde.
Buradan gitmiş Faruk. Burada yeşilliklere güvenme. Yeşillik bela.
Hadi.
Yok. Burada ne kadar çok taş durursa.
Ayaklar ıslandı zaten Veysel abi. Ayaklar ıslandı zaten. Aşağı inince bir şey takarım. Çöp poşeti devam. Yok usta, o iş bitti ya. Ayaklar aldı tamam.
Samet sigara yanında mı lan? Samet. Sigara yanında mı? Samet.
Yanımda.
Oh bitti. Hop hop. Ne diyorsun mesela abi? Güzel bir sürüş oldu. Geçkan olmadı. Yani iyiydi, güzeldi ama bir geçkar değildi. Evet, motorun haline bakarsak iyi oldu belli zaten. Ağırlık yaladı. <laughs>
Bütün konsantrasyonumu bozuyor bak. 4 bir tehlike yapıyor bak.
Oğlum. Omuz omuza geçsen gene devam edeceksin. Yok öyle hemen bahane.
Ha?
Bahane herkeste var.
Metin şimdi saat 2 olacaktı. Bir daha tekrar giderdik ben. Çok güzel olur.
Giderdik.
Valla saat şöyle 2 olsa, 2:30 olsa.
Millet doyamadı. Aynen. Selçuk abi bitti. <laughs> Selçuk abi yoruldun mu? Hiçbir şey yok değil mi? Gayet rahat. İyi misin?
Ayağım ağrıyor sadece. Soğuk. Islandı şimdi.
Evet, ben de suya bayağı bir daldım. Islandık. Mutlu oldun mu?
Gelişi güzel, geçesim gelmiyor. Bir büyük taş gelir.
Abi mahvettin suyu içinde durdur resmen ya.
İstop etti lan motor.
O kadar yavaş nerede tabii motor. <laughs> Allah Allah. Seva bir tane kaldı arkada.
Bir tane kaldı Sefa yavruda.
Kendi gider ya. Mal orada, sen buradasın.
Ya bu danalar yeni saldık. Boyu da kaçarsa çeviremem diye.
He. Hadi hayırlı akşamlar.
Eyvallah, iyi akşamlar. Sen biliyorsun herhalde bu işi ha.
Ben hayvancılıkta büyüdüm, evet.
Hayvandan anlarım ben.
Maldan anlarım. Maldan çok iyi anlarım.
Antalya Serik istikametine çıkıyoruz. İbadi, Derebucak, Beyşehir, Konya'da burada. Asfalta bağlandık. Sesim gelmedi mi gene kimseye? Gelmiyor.
Şu veriye bir lastik var ya, bir de işte yemin ederim sana tabanca ya motor. Lastik yok. Vallahi 130'a girdim abi, 122 ile çıktım ya. Ay ağzına 158'e kaldım ya. Vay arkadaş göremedim ya. Ama lastik yok. Hava yok. Arkada kocaman dişli var. Sen kaç gideceksin oğlum? 170-80 mi gideceksin? Vallahi yorucu bir turdu ya. Gene yorulduk. Selamünaleyküm. 250 liralık.
250.
Aha. Abi 220 yapsın.
220 mi yapalım?
Aha. 50 biliyorduk, 20 çıktı. Baba yoruldum ya. Faruk ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor?
İyi.
Yoruldun mu?
Yoruldum ya. Ayağım ağrıdı.
<laughs> Oğlum ya. Kazalı ayağın mı bu?
He.
O tarafa düştün değil mi?
Şöyle düştüm ya. Düştüm de değil de. Çok yoruldum ya.
<laughs> Biri 1,5 geçiyordu.
Çok yoruldum.
Eve gittiğimizde 3'ü geçiyordu.
Hani 70'i 80'i geçmiyordum?
Normalde geçmiyorum. Lastiklerde hava yok. Şuna lastik taksak arkada dişli büyük. Motor 170-80 yapacak herhalde.
Her virajda oram buram atıyordum.
Grup geldi. Grup.
Kapatır mısın abi?
Ben hallederim abi, eyvallah. Ben benzinimi aldım hacı abi. Ters kapattık. Önüm var la bunun. Şöyle takıyorsun abiciğim. Çiçek. Bir VRM varsa hayat sana güzel. F7'ye geçmiş. Ay. Çıkıs, çıkıs. Hayırlı akşamlar.